Saraydan para aldı çekilemez diyenlere, bu alçaklığı yapanlara sesleniyorum. Diyorum ki
Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gidip geldim. Zulamdaki mahzun resim, haberin var mı? Görüşmeyim yeşil soğan göndermiş, karanfil kokuyor cigaram, dağlarına bahar gelmiş memleketimin diyor ya. on beş yaşında o Diyarbakırlı Kürt Ahmet Arif'i okuyup da etkilenen Yalovalı Muharrem İnce elli dört yaşında aynı heyecanı duyuyorum. Aynı duyguları paylaşıyorum. Yine Ahmet Arif bir şey daha diyordu. Ne diyordu biliyor musunuz? Bir umudum sende, anlıyor musun diyordu. Bir umudum sizde, sizde. Sokakta, meydanda, çarşıda, bakkalda bunu başaracağız hep birlikte.